Kendisine ayetlerimizden bazılarını gösterelim diye kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, tüm noksan sıfatlardan münezzehtir. Gerçekten O, işitir ve görür. İsra Suresi 1. Ayet. Miraç denince aklımıza Kudüs gelir, Mescid-i Aksa gelir. Nureddin Zengi, Kudüs'ün esaretini gördü, ağladı. Onu bu esaretten kurtarmazsam eğer, uyku bana haram dedi. Selahaddin Eyyubi gece gündüz demeden çalıştı, çabaladı, Kudüs'ü Haçlılardan tamamen kurtardı. Miraç kandiliyle şehre girdi. Sen İslam'ın baş şehrisin Kudüs'üm. Sen tarih boyunca öyle kalacaksın Kudüs'üm. Sen Müslümanların şehri eminisin Kudüs'üm. Sen ilahi yükseliş şehrisin Kudüs'üm. Sen umutların umudusun Kudüs'üm. Üç ayları hakkıyla idrak etmeyi, namazlarımızı Miraç şuuruyla kılmayı ve tüm İslam beldelerine hasreten Kudüs ve Mescid-i Aksa'ya özgürlük vermesini Rabbimizden diliyoruz.